AKŞEHİR Ziraat Odası Başkanı Fahri Küçükpolat'la birlikteyiz. Başkanım, sizi sahada gördük.
Evet.
Pek alışık olmadığımız şeyler bunlar. Ne yapıyorsunuz sahada şimdi?
Sahada çiftçilerimizin sorunlarını yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şikayetlerine bakıyoruz. Verimlere bakıyoruz. Rekolte bu sene çok yüksek. Verimlerimiz güzel. İnsanlar biçiyor. TMO'dan randevu alamıyorlar. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sıkıntılar neyse onları gidermeye çalışıyoruz.
Çiftçinin sizden en çok istediği nedir?
İşlerin kolaylaşması, bütün her şeyin, yani buradan vatandaş buğdayını biçtirdi. Ben götüreyim bunu TMO'ya nasıl rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde verebilirim? Fiyatım nasıl yüksek çıkabilir? Bunların sorunu. Biz de bunu TMO müdürümüzle görüşüyoruz. Randevu sistemi açılıyor. Randevu sistemi açıldığı için insanlar oraya yığmıyoruz. Yani gidip orada 2 gün bekletmiyoruz. Randevu sistemi, bugün randevu varsa bugün randevusu olan çiftçilerimizi götürüyor, ürünlerini teslim ediyor. O şekilde düzenleme yapıyoruz.
Kaç mühendisle çalışıyorsunuz?
Şu anda 3 mühendisimiz var, ziraat mühendisimiz var.
Evet.
Toprak analizi de yapıyoruz. Toprak analizi yapan bir tane ziraat mühendisimiz de var.
Bununla ilgili laboratuvar?
Var, laboratuvarımız var. Ziraat Odası'nın bünyesinde var.
Evet.
Aktif şu anda çalışıyor. Biz geldiğimizde aktif değildi ama biz aktif hale getirdik. Kalibrasyonlarını yaptırdık. Çiftçiye hizmet sunmak için bunları gerçekleştirdik. Kar düşene kadar sahadayız.
Evet.
Kar düşene kadar çiftçi araziden ne zaman çekildi evine, biz de o zamana kadar sahadayız. Çiftçinin ne sorunu varsa her sorununu dile getirmiyoruz. Resmi makamlara olsun, ilçe tarımı olsun, işte çiftçinin şikayeti budur, bunu nasıl kolaylaştırabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz? Ziraat Odası'na neden başkan olmak istedim? Ziraat Odası'na çünkü diğer başkanları sürekli eleştiriyorduk. Yani bunların yapılması gerekir, Ziraat Odası Başkanı'nın bunu yapması gerekir. İşte çiftçinin sendikası, çiftçinin problemler çözmesi gerektiğini diye söylüyorduk. Arkadaşlar dediler ki öyle söylemeye gerek yok, elini taşın altına koyacaksın, sen geleceksin, çözeceksin dediler. Biz de ya nasip dedik. Gün geldi, elimizi taşın altına koyduk, çıktık, nasip oldu. Cenab-ı Allah nasip etti, geldik. İnşallah Cenab-ı Allah mahcup etmez bizi çiftçilere karşı.
İnşallah.
Ziraat Odası 8.000 aktif üyesi var. Toplamında 18.000 üyesi var. 8.000'i aktif, 10.000'i aktif değil.
Evet.
Ziraat Odası'nın bünyesinde bizim aşağıda iktisadi ilaç satım yerimiz var. Aynı zamanda marketimiz var. Çiftçilere bu konuda yardımcı olmaya, hizmet vermeye çalışıyoruz. Bizim laboratuvarımız aktif değildi. Kalibrasyonları yaptırarak çiftçimize hizmet vermeye başladık. Şu anda aktif bir şekilde çiftçiye hizmet veriyoruz.
Çiftçilerimiz su analizi, yaprak analizi, toprak analizi yapabiliyoruz. Laboratuvarımız mevcut. Ziraat mühendisi arkadaşlarımız var. Sahaya daha önceden inilmiyormuş. Şimdi biz ilçe tarımla birlikte Ziraat Odası bünyesinde sahaya inip çiftçinin sorunlarını giderebiliyoruz. Ada parsel olarak takibini de yapıyoruz. Ta ki hasatına kadar. Bu şekilde devam ediyoruz. Hizmet vermeye çalışıyoruz her konuda. Çiftçinin her konuda yanındayız. Ziraat mühendisimiz iki taneydi. Bir tane daha yeni bir arkadaş daha aldık. Üç. Daha çok çoğaltıp bunu sahaya inip bütün vatandaşlarımıza faydalı olmaya çalışacağız. Çiftçilerimizin sorunlarını neyse gidermeye çalışacağız tek tek. Birebir ulaşıp onlar buraya gelemezse biz oraya sahaya inip sahada çözeceğiz problemleri. Bundan sonra sırada KOSGEB'e yazıldık. İlçe tarımla birlikte ilçe tarım müdürümüzle de görüştük. 6 sıralı pancar makinesi alacağız. Projede sunduk. Projemizde çıkarsa ziraat odamıza makine, ekipman makinelerini geliştireceğiz. Buğday selektörü yapacağız. Geliştireceğiz biraz da. Çiftçi tohumluk buğday yapabilmesi için eleme yapmamız gerekiyor. Daha önceden küçük vardı ama onu büyük bir sistem yapabilirsek yapacağız. Çiftçilerimizi birleştirebilirsek kooperatifler kurup kooperatif aracılığıyla vatandaşlarımız daha iyi hizmet alabilmesi için birlikten güç doğuyor. İnsanlar ayrı ayrı malını pazarlayamıyor ama birlik olursa, beraber olursa daha çok ürününü para eder, değer eder, koruyabilirsin. Soğuk hava deposu yapabilirsin, ürününü orada saklayabilirsin. Çok bol olduğunda, rekolte çok yüksek çıktığında dışarıdan gelen ihracatçı ister istemez talep fazla olduğu için fiyatta kırma yapıyor. Evet. Bu sorunları giderebilmek için elimizden gelen bütün gayreti sarf edeceğiz. Daha öncesinden devlet destek verirken, İPARD alırken avukat, doktor, öğretmen, bu insanlar devletten destek alarak bu işlere girdiler. Yapamadılar, başarısız oldular, çıktılar. Herkes işini yapsaydı, kırsala verilseydi bu destekler, yani gerçek yapan kişiye verilseydi, doğru kişiye verilseydi, şimdi hayvancılık bu şekilde olmazdı, daha farklı olurdu. Çiftçi mutlu, verim olarak çok mutlu. Yağışlarımız bizim bu bölgesel olarak Akşehir bölgesine yağış oranı çok yüksek düştü. İnsanlar enerji sarf etmediler, yakıt yakmadılar. Genel ortalama yüksek rekolteye sahibiz. Verim olarak çok iyi. Fiyat olarak biraz mutsuzluğumuz var ama verim onu telafi ediyor. Allah bin bin bereket versin, kazanıyor.
Akşehir Ziraat Odası'nın marketindeyiz. Evet. Neden market açma ihtiyacı duydu Ziraat Odası Başkanım?
Üreticiye daha uygun fiyata ürün sunabilmek için, yani burada piyasayı frenleyebilmek için kurulmuş kurum açısı. Bir de çiftçinin ürünü buradan pazarlanabilir mi? Direkt çiftçiden alınıp ürüp üreticiye sunulabilir mi diye. Biz onu gerçekleştirmek için hızlı şekilde adımlar atıyoruz. Marketimizi o yandan bu yana tanıştık, genişlettik. Bir de çiftçiliğe hizmet edebilecek hırdavat şeklindeki malzemeleri burada çiftçimize sunacağız.